Hepinize selam. Ben Gülşen Abdullaoğlu. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videoda sizlere üniversitede kullandığım ders kitaplarını göstermek istiyorum. Ben e, Kocaeli Üniversitesi Kartepe Turizm Meslek Yüksekokulu Turizm ve Seyahat Hizmetleri Bölümü mezunuyum. Şimdi lafı fazla uzatmadan hemen kitaplara geçelim. Şimdi ilk göstermek istediğim kitap e, Turizm Pazarlaması dersinde kullandığım kitap. E, bu kitabı internetten e, sipariş verdim. Ondan sonra genel işletme dersim için bu elimde gördüğünüz işletme yönetimi kitabını kullandım. Ondan sonra e, Türk Dili dersim için e, bu kitabı almıştım ama fazla kullanmadım. Ondan sonra Anadolu Uygarlıkları dersim için bu elimde gördüğünüz kitabı kullandım. Bu kitabı e, hocam Yüksel Güngör yazdı arkadaşlar. Ondan sonra Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi dersim için bu elimde gördüğünüz kitabı kullandım. Ondan sonra fuar ve kongre dersim için bu e, gördüğünüz kitabı aldım. Ama fazla kullanmadım. Ondan sonra Türkiye'nin turistik destinasyonları dersim için e, bu kitabı sipariş verdim. Ondan sonra seyahat acentacılığı ve tur operatörlüğü dersim için bu elimde gördüğünüz kitabı kullandım. Ondan sonra genel muhasebe dersim için bu e, elimde gördüğünüz kitabı aldım ama fazla kullanmadım. Turizm işletmeleri dersim için de bu e, elimde gördüğünüz kitabı aldım ama bunu da fazla kullanmadım. Ondan sonra davranış bilimleri dersim için bu kitabı kullandım. İnsan kaynakları dersim için de bu elimde gördüğünüz kitabı kullandım. Ondan sonra e, seyahat işletmelerinde otomasyon sistemleri dersim için de bu elimde gördüğünüz fotokopileri kullandım. Aynı şekilde ulaştırma hizmetleri ve bilet satışı dersinde de bu elimde gördüğünüz e, kitabı kullandım. E, şimdi e, İngilizce dersimle ilgili sizlere e, bazı detaylar paylaşmak istiyorum. Bunun için e, çıkardığım notlardan e, faydalanmak istiyorum. Şimdi İngilizce dersinde şey, e, birinci sınıftayken e, İngilizce dersinden muaftım arkadaşlar. Ve e, birinci sınıfta olan herkese e, İngilizce dersinden muafiyet sınavı yapılmıştı. Ve e, altmış beş ve üstü alan arkadaşlarımız İngilizceden bir sene boyunca muaf oluyordu. Ama e, ikinci sınıfta, yani son sınıf, son senede e, İngilizce dersinden muaf değildik arkadaşlar. E, in, ikinci sınıfta birinci dönem İngilizce dersim için bu e, kitabı kullandık. E, ikinci dönemde e, turizm için İngilizce kitabını kullandık. Ondan sonra e, temel bilgi teknolojileri dersi de birinci sınıfa ait bir dersti. E, bu dersten de e, muafiyet sınavına girdik ve e, altmış beş ve üzeri alan arkadaşlarımız da bu dersten muaf sayıldı. Ondan sonra e, genel turizm ile iş ve sosyal güvenlik hukuku derslerimiz için de e, kullandığımız kitaplar vardı. Ama onların yerini bulamadığım için e, bu iki kitabı sizlere gösteremedim. Yani gösteremiyorum yani. Onun dışında e, iletişim teknikleri dersimiz için e, hoca bizden e, herhangi bir ders kitabı istemedi ama e, Üstün Dökmen'in bir kitabını e, okuyup özet çıkarmamızı istemişti. E, vize ve final sınavlarımız için de e, fotokopileri kullandık. Ondan sonra e, turizm mevzuatı ve turizm coğrafyası derslerinde biz e, notlar alıyorduk kendimizce. Ondan sonra e, sosyal etkinlikler e, dersinde e, hoca herhangi bir kitap aldırmadı ve bizlere e, sunum yaptırıyordu. Sonra e, Dünya Turizm Merkezleri dersinde de e, hoca e, herhangi bir kitap aldırmadı. E, sunum yapıyorduk ve biz e, bu derste, yani Dünya Turizm Merkezleri dersinde herkes e, bir ülkeyi anlatıyordu. Ondan sonra e, kültürel etkinlikler dersinde de yine e, hoca kitap aldırmadı ve e, bizden e, bir takım kültürel faaliyetlerde e, bulunmamızı istemişti. Biz de bunları yerine getirdik. E, bu kadar.